Tamam mı? Kaydı başlattın mı sen?
Çalışın. Hadi
Evet.
Nasıl çalışıyoruz?
canlarım hadi.
F'ye bas.
Ben biliyorum.
Yelkenleri ayarlayın.
Bilmiyor muyuz oğlum böyle?
Yelkenleri ayarlayın diyorum. Yolu biliyor.
Senin karakter ne yiyor lan?
Ne mi yiyor?
Az önce ağzını böyle bir şey çiğniyormuş gibi oynatıyordu.
Hayatını yiyor.
Artık bu gemiden inme vaktin geldi.
Oh.
Tamam. Adaları geçtikten sonra değil mi? Bitti. Şu yelkenleri... Ha. Tamam. Boş ver. Tamam.
Adaları geçtikten sonra ama adaları South East olarak geçeceğiz. Anladın mı? Çaprazından geçeceğiz.
Kaan adaları şu an çaprazından geçemezsin bu arada. Çarparsın, döndürme.
Bak şöyle geçeceksin. Şurada bir tane şey var ya.
Kaan orada kaya var bak. Kaya.
Batık ada işareti var ya, o tarafa doğru ilerleyeceksin. Anladın mı?
Ha, şu an önümüzde kaya var. Kayaya döndürüyorum da. Onu demeye çalışıyorum.
Üf, karizmaya bak.
Tam önümüzde mi? Nerede kaya?
Bak gösteriyor.
Tamam oğlum, o ufacık bir şey ne oldu? Ezer geçersin sen. Aslansın sen. Kaplansın yaparsın.
Yaparsın.
Fortified Island diyor.
Şimdi güçlendirilmiş adalara bakacağız.
Lost Gold Fort diye bir yer var. Büyük ihtimal orası dediği ada.
<coughs>
Ne?
Fortified Island diyor. Büyük ihtimal Lost Gold Fort diye bir yer var.
Evet.
Oraya gideceğiz. Orasını tarif ediyor. Oradan North East'e gitmiş.
Abi buradan baksak ya biz niye böyle salak gibi dolanıyoruz gemiyle? Buradan Northeast neresi oluyor? Şura oluyor.
Tamam, Snake Island var ya. Yanından geçtiğimiz ada hani.
Aynen salak.
Hı hı.
Bak salağız bize.
<laughs>
Ya adada hayır şeyde gözükmüyor olabilir diye belki haritada.
Harbi lan. Biz niye böyle yapmadık? Rotayı belirleyip gitmedik direkt aynı yere.
Mal gibi gemiyle dolaşıyoruz yani.
Hayır, bir de yanından geçmiş işte. Büyük ihtimal Snake East'in South West'ine attılar. Sandır'da.
Kardeşim yol, road trip tamam mı bu?
Anladım. <laughs> Sadece North East'e sen dümdüz git.
Öyle, öyle bakın bu olaya.
Orada iskelet vardır. Hoşça kal.
Güle güle.
<laughs> Görüşürüz.
Gitti bunlar.
Ben de geliyorum sağa.
Hadi görüşürüz beyler.
Neredesin?
Ben çok yanlış attım.
Ne?
Ayakların hareket etmeden yürüdüm ben.
Ha, adadaki barrel'lardan itemleri topluyorsun.
Kardeşim artık böyle.
Aa, ayakların hareket etmeden yürüyorsun.
Sonra deniz kıyısına atlayıp geri dönüyorsun.
Tamam.
Kardeşim ya.
Oh no.
Ya. Yürümek için ayaklara ihtiyacım yok kardeşim ya.
Ha, bir yandan da bay bay yapıyor ne?
<laughs> Ne?
El sallıyor.
Tamam, iskeletler Allah'ım.
Aynen bura. Buldum. Bir totem yeri vardı şurada. Ha. Gelin benim yanıma.
Şşş.
Evet. S A.
Burada. Burada burada. Aman Allah'ım.
Ayda.
Hadi
Kardeşim
Ne yapacağız burada?
yok.
ne oluyor, bunlar ne? Gir içeri, gir gir. Ha bak şu kayalar taşlar var ya, bunlar dönecek şimdi, şekil oluşturacak.
Bunlara başladığımız zaman başlıyor. Suda olmaya başlıyor.
Aynen.
Kaan bakın bir. Bakın bir. Bakın bir. Bakın abi. Bak abi. Bak abi. Bak abi. Bak bak bak. Gösteriyorum ben ama.
Hayır, ilk başta şu kenarları yakacağız.
Tamam işte şeye bakın bir. Şekillere bakın sonra yakalım.
Şekiller çiziyor. Böyle bir şey var galiba.
Ya da kitaptan bakın biliyorum. Kitap.
Kaptan tekrar bakıp
Bakın beyler, ilk başta bir tane ateş, 3 tane kılıç tutan adam. Sonra 3 dalga, bir tane ateş tutan adam. Sonra 3 tane tencere, bir tane ateş tutan adam. Sonra tencere gibi bir şey işte.
Tencere ne alakalı lan?
Denizin üstünde tencere.
Kanka o bir tane ateş. Kılıç tutan adam 3 tane. 3 tane ateş.
Hı hı.
Bir kılıç şey bir tane totemci abi. Sonra totemci abi 3 tane aile.
Ha, İnşallah öyledir. Neyse yakın beyler.
başlıyor.
Haydi bismillah. Şimdi şunu ateş yapıyorum ben.
Ateş, bunu kılıç tutan adam yapın.
Kılıç tutan adam ona kılıç.
Ateş. Kılıçtan adam.
Kılıçtan adam, kılıçtan adam.
Kılıçtan adam. Tamam basıyorum.
Bas.
Bastım.
Oldu mu?
Oldu galiba.
Dalga.
Çevir. Ha bu doğru.
Sonuncusu ateş tutan adam. Heh.
Aynen. Yap.
Bastım.
Aile yapacağız. Bunlar iyi aileymiş.
Ateş tutan aile.
Ateş tutan adam, 3 tane aile.
Dur. Aynen. Aile. Aile. Bas.
Kolaydı.
Easy. He, adada burayı bulacağız şimdi. Adanın içinde.
Bulmuştu Yunus.
Böceği. Aynen. Koş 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 koş.
Şurada
O
He, öyle mi?
zaten.
adanın altını kazacağız.
Bura kanka.
Kaz kanka direkt.
Allah belanı versin.
Hadi ben kaçıyorum gençler. Bir tane bir şey aldım o değil mi?
Bu ne lan? Aha.
Değil mi Emre? Neredesin? Işık.
Ha, bakayım.
Burayı mı kazıyorsun?
Aynen.
Hadi görüşürüz.
Bitti mi?
Yani ilk kısım bitti.
Neyse bokumuz var mı?
Ama görev bitti diye bir şey yazmadım. Niye?
Evet.
Böyle bir an önce su alın gemiden. Bayağı da olmuş.
Allah.
Abi kim patlattı?
Şey ya, şimşek çaktı.
Zeus. Zeus yaptı kanka.
Aynen.
Yanıyorum lan ben.
Çünkü ateş vardı kanka.
Söndü. Denize at.
Yunus söndürdüm.
Ben yanıyorum.
Su bitti mi?
Evet, evet.
Oha ne oluyor oğlum?
Oha gemi su dolmuş. Gemi su dolmuş.
Suyu boşaltıyoruz. Yapacağız kardeşim bu işi hadi.
Bu ne oğlum?
Oha gemi batmış.
Allah. Köpek balığı var bu arada.
Gemi battı oğlum.
Lan.
Boşalt boşalt.
Gemi batmadı.
Gemi battı, sen köpek balığı diyorsun.
Abi şaka mısın ya?
Nasıl battı oğlum gemi?
Tamir edemiyor muyuz oğlum?
Şey var mı? Delik mi var?
Aynen delik var.
Bilmiyorum niye su doldu.
Delik var. Bu ne oğlum? Tahta var mı? Tahta nerede?
Var bende abi.
Oğlum gemide hiçbir şey yok.
Yukarıda.
Gemiye su girmemiş ki oğlum.
Ne, bitti oğlum. Çıkardık.
Dev dalga var ondan diyorsunuz siz.
Hayır lan.
Bayağı.
Deli var. İki tane delik var gemide. Abi bir tane daha var.
Aa, bir tane daha mı var?
Biraz daha açılabilir şu an. Şey yapmayız. <chuckles>
<laughs>
Ya ne yapıyorsun sen?
Kanka
Köpek balığına kafa attı galiba.
hayır köpek balığından değil. Şey çok. Rüzgar çok anlıyor musun?
Yani eğim var sanki gemide ama
Aynen.
Yok ki yani.
Köpek balığına kanca atabiliyor muyuz?
<chuckles>
Kardeşim gökyüzüne mi
Atabiliyorsun
atabiliyorsun da
tutuyorsun?
da at.
atma.
Kuzeye mi? Kuzeye mi fırlatıyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne?
Evet.
Bir daha kırıldı. Siz şey yapın. Tamir edin ya.
<laughs> Neden oluyor bu?
Yani çok şeyi döndüremiyorum yemin ederim. Yolu döndüremiyorum.
Ha.
Beyler yardım ya. İki kişi gelsin.
Tamam kanka geleyim ben de tutayım bir ucunda.
Dur tutuyorum, çevir. Asıl.
Oğlum gemi hala su doluyor.
Asıl.
İt. Hep beraber.
İtiyorum. İtiyorum.
Kanka bak senin sayende döndü.
Aha bir tane daha gitti.
Bak tam önümüzde, tam önümüzde. Dur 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 dur. Dönme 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 dönme.
Delikleri tamir edin.
Önümüzde.
Oğlum bu su niye hiç bitmiyor?
Ha sürekli delik açılıyor.
Yani yağmur yağıyor, yağmur.
Boşalt.
Hem yağmur yağıyor hem de şey var. Şu an fırtınanın ortasındayız.
Artık ağzına kadar.
Ha bir tane daha.
Biz Outpost'tayken gemi batmasın. Öyle de bir şey var yani.
Ben de balık tutayım ne yapayım?
Değil mi?
<chuckles>
Aynen. Bayağı mantıklı.
Şu an hiçbir dikkatimiz yok dostum.
Fırtınada balık tutmak.
Ya şu dalgayı da geçelim bak. Az kaldı. Gemi yanıyor. Gemiyi şey yap.
Gemi mi yanıyor?
Evet Emre koş Emre Yunus.
Döndü.
Al Emre.
Beyler
Neresi yanıyor?
Tamam söndü.
Bir delik daha açıldı.
Deliği kapat sen deliği.
İnşallah varırız.
İnşallah. Aman Allah'ım. Nasıl bir park edildi bu?
Dön lan. Nereye dönersen dön.
Atlayamadım.
Aha atladım.
Atladım. <laughs> Gemide chest mi var?
Bu arada bu madalyonu kime satıyoruz böyle?
Şeye işte. Hazineci abi.
Emin misin?
Evet.
Ona ona.
Abla ne satıyorsun?
Go wherever the wind carries you.
Bu bir şey satmıyor herhalde.
Ondan şey de oldu.
Doldur lan biramı.
Hayda.
Evet.
Madalyonu getirmiyor musun ya?
209. Evet. 209 verdim.
Madalyon nerede?
Madalyon sattım işte. 209 verdim.
Ne sattın lan? Lan tail failed diyor.
Ne? Abi hangi gerizekalı satılacak dedi bana.
Satılacak demedik ki.
Aynen.
Demedin lan, taş dedin.
Ne taşı oğlum? Hayır madalyon.
Emerald'da falan dedin sandım ben. Madalyonu buraya getireceksin.
Abi. Boşa mı yaptık şimdi?
Öf.
Geri zeka.
Abi ben size sordum ama ya.
Beyler yazık.
Ya.
Lan bari iyi bir para versin. <laughs> Boşa çalıştı.